Herkese merhaba. İrem'in Lezzet Eli kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bugün haftasonu kahvaltılarına özel yapabileceğiniz bir çılbır tarifi yapacağız. İsterseniz yapım aşamasına geçelim. Şimdi bu tenceremizde dört su bardağı sıcak suyumuz var. Ama sıcak suyumuz fokurdar halde olmayacak. Böyle sıcak şekilde olacak. O yüzden aygazımızın altı kısık olacak. İçine yarım fincan sirkemizi ilave ediyoruz. Şöyle bir çay kaşığı da tuzumuzu. Evet, şimdi yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Böyle dibinden yavaş yavaş. Daha sonra beş dakika içinde pişmeye bırakacağız. Evet, yumurtalarımız pişerken bize sarımsaklı yoğurdunu hazırlayalım. üç diş sarımsağımızı eziyoruz. Burada üç yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Sarımsakımızı ilave ediyoruz. Biraz tuz ekleyeceğiz. Böyle yarım çay kaşığı kadar yeterli. Böyle güzel karıştırıyoruz. Evet, yumurtalarımız pişti. Şimdi tabağımıza alıyoruz. Evet, şimdi de kırmızı biberli sosunu hazırlayalım. E, cezvemizin içinde bir çorba kaşığı sıvı yağımız var. İçerisine bir çay kaşığı da kırmızı biber ekliyoruz. Böyle güzel karıştırıyoruz. Evet, şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Kırmızı biber ekliyoruz. Evet, çılbırımız hazır. Herkese afiyet olsun.